Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, daha doğrusu iyi geceler arkadaşlar. Ee, buraya yeni bir silah gelmiş. Hatta eskiden olan bir silah. Ee, Kükreyen Kaplan A K M gelmesi lazım. Şu an arkadaşlar şu sandıkları açalım. Heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa gördüm. Direkt videoyu ben çekeyim dedim. Klasik sandığını açıyoruz şimdi. Bir şey vermedi. Çöp. Olsun. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Royal Pass sandığını açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım onu da açalım. İnşallah güzel bir şey verir. Buradan totem yapıyoruz. Tabi saat dört civarı. Bende vardı bu. Aynen bende var bu. Ee, şimdi arkadaşlar şu silahı biraz inceleyelim. Güzel. Ölüm duyurusu güzel. Yani beş seviye epik ama eski bir silah arkadaşlar. Yani alınmaya değer. Hatta iki yüz elli jeton bence uygun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi aynen ölüm duyurusu son görünüşe gerek yok ama ölüm duyurusuna kadar çıkarabiliriz. Totalde dört materyal sonuçta. Arkadaşlar buradan bana popülerlik atabilirsiniz. I D'm arkadaşlar. Savaştayım şu anda. Artık alalım şunu ya. Şuradan bir şeyler bir toplayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu uzun tutuyorum. Çünkü short olarak alıyor videoyu. Ben de normal video olarak atmak için biraz uzun tutuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sandık yok. Arkadaşlar günlüklerini deneyebilirsiniz mesela sandığa. Belki kükreyen A K M'yi çıkarabilirsiniz. Eski A K M sonuçta arkadaşlar. Hatta Epic çıkma olasılığı da var. Şuradan direkt çekelim A K M'yi. Ee, hayırlı uğurlu olsun bize. Arkadaşlar hayırlı olsun yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Şuradan biraz şey yapalım arkadaşlar. Yine bekleyeceğim sizi, kusura bakmayın. Ee, böyle yapsak daha mantıklı ya. Uzatmaya gerek yok. Şu paylaşılsın arkadaşlar. Zaten sonra videoyu bitireceğim. Hadi bakalım paylaş dostum. İnternette bir zayıflık var arkadaşlar. E, paylaştı. Tamam. Süper. Ama A K M çok iyi arkadaşlar. Bence siz de alın. Allah'a emanetsiniz dostlar. Abone olmayı unutmayın.